Pazartesi akşamı saat yirmide biliyorsunuz Galatasaray Beşiktaş derbisi ve yirmi üç otuz her zamanki gibi tabii ki T V yüz ekranlarında da derbiyi enine boyuna konuşacağız. Ama acaba bu derbiye iki takım nasıl çıkar, ne olur? Avrupa maçları var hafta içerisinde. Bugün Beşiktaş'ın galibiyetiyle birlikte oradan derbi özelinde de bir değerlendirme de yapmış oluruz tabii ki. Konya maçının hikayesi başka, derbinin hikayesi, atmosferi, o anki şartları çok daha farklı tabii ki ama hocam sizinle başlayalım.
Beşiktaş yakaladığı pozisyonları çok e, yani doğru kelime ne bilmiyorum ama cömertçe harcıyor. Ya da hunharca harcıyor. Yani çok pozisyona giriyor ama çok kaçırıyor. Bugün yine ilk yarı değil de ikinci yarıda çok pozisyon yakaladılar. Ama değerlendiremediler. Bu böyle maçlarda belki size anlam ve önem taşımaz ama büyük maçlarda işte mesela geçen Avrupa Ligi'nden örnek Frankfurt maçıydı yanılmıyorsam.
Hı hı.
üç bir yeniliyorsunuz ama yine pozisyonunuz var, atamıyorsunuz. Ama mesela bugün Konya olmasa karşıda başka bir takım alsa belki sizin kalenize gol bulabilir. Bu pozisyon harcamalarını ben dikkat ettim bugünkü maçta. E, haftaya bence Beşiktaş için daha öncesi gerçi Avrupa Ligi maçı var ama derbi maçı Beşiktaş'ın bu ligdeki konumunu belirleyecek gibi gözüküyor.
Aynı fikirdeyim.
Yani Beşiktaş eğer olası bir mağlubiyette geçen seneki sendromu yaşayabilir.
Derbi de alınacak bir yenilgiyle beraber mi?
Evet, yenilgiyle beraber o puan farkı açılacaktır.
Hı.
Ve yine o hani e, hep söyleriz ya Beşiktaş için iyi başladı sonrasını getiremedi. O sendrom tekrardan başlayabilir. Ama kazanırsa da Beşiktaş e, şampiyonluk adaylarından iddialı bir şekilde, yüzlenemede de iddialı bir şekilde pay alır gibi geliyor.
Hal
Beraberlik peki?
tutar yarışta.
Beraberlik böyle devam ettirir. Ama olası bir galibiyet ya da mağlubiyet,
Şu anda çünkü yirmi beş dokuz maç Galatasaray'ın puanı, yirmi sekiz maç Beşiktaş'ın.
Evet.
işte bir maçı eksik, bir maçı da eksik.
Derbiden sonra, derbiden sonra maçlar eşitlenecek Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da,
Evet.
Beraberlik tutar tutar yarışta Ersin.
evet baya giriyor çünkü Galatasaray.
Tek sıkıntısı var Beşiktaş'ın.
Ee, kapalı defansa, yani set hücumuna karşı zaman zaman kalitesi yetersiz kalıyor. Bak oyun oyun tamam, yıkıyor oyunu oraya, üretiyor ama son vuruşlardaki kalitesi yetersiz kalıyor. İki haftadır Semih penaltılar da var. Bugün oyunun kilidini açan penaltı da var.
Bugün ikinci golü de kendi oyunlarından bulmadılar. Konyaspor oyun kurarken orta sahadan bir oyuncu içeri girdi, bir pas verdi.
Hata yaptı.
O pas arası yaparak pozisyonu buldular.
Evet. Muçi pas arasını yaptı.
Ee, yani Beşiktaş'ın dediği gibi aslında akan oyunda, yerleşmiş oyunda hani böyle bir üstünlüğü yok. İkinci yarı pozisyon buldu çünkü rakip biraz üstünüze gelmeye başladı. Geçiş oyununa döndü oyun. Geçiş oyununa dönünce de bence Beşiktaş ligin en iyi geçiş oyununu oynayan takım zaten.
Evet.
Bunu hep söylüyoruz.
İstatistiklerde de öyle, evet. Verilerde de öyle.
Ee, ama hani bu maçlarda göze batmayabilir bu. Hunharca mı diyeyim artık, ne diyeyim, cömertçe mi diyeyim?
Anlıyorum. Bir seviye maçı oynayacak bu hafta Beşiktaş.
Lyon.
İki maç üst üste. Lyon deplasman. Doğru.
Evet evet. Yani sonra da derbi.
Geliyorsun Galatasaray, Galatasaray deplasman.
Siz ne dediniz?
Seviye maçı oynayacak.
Ha, özür diliyorum. Ben Sevilla diye anladım.
Seviye.
Özür dilerim, pardon.
Yani lig maçı bence seviye maçı. Ligdeki gidişatı belirleyecek maç. Volkan Hocam'la aynı fikirdeyim. Beraberlik tamam. Yani Beşiktaş yenilmezse Rams Park'ta yarışın içindedir, tamamdır diyebileceğimiz bir durum olur. Ee, hala ligde mağlubiyeti, bu hafta ligde mağlubiyeti olmayan iki takım karşı karşıya gelecek. Ee, ve yeni oluşmuş bir takımın araya attığı üç tane kaliteli oyuncuyla başka bir çeyreğe döndüğü Beşiktaş. Ortadaki yirmi dört puanın, yani oynadığı maç adedi üzerinden söylüyorum, dördünü kaybetti, iki beraberlikle bunlar.
Ki Gaziantep deplasmanında ara öncesinde uzatmada biliyorsunuz.
Bravo. Son, son dakikalarda yedi.
Orayı da galibiyette götürüyordu yani.
Götürüyordu. Ya Van Bronckhorst bence mevcut kadro içinden yeni teknik adam olmasına olmasına gerekçeyle bile gayet iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Beşiktaş'ın ilk yarının sonuna kadar yarışın içinde kalabilirse, yani üç, beş hatta altı puanlık farklarla yarışın içinde kalabilirse iki nokta transferle ortak olacağını düşünüyorum.
Yani devre arasında aranın daha fazla açılmaması lazım diyorsun.
Açılmaması lazım. Yarışta kalması lazım Beşiktaş'ın.
Transfer dönemine.
Çünkü hocam doğru söylüyor. Son iki üç senede onuncu on ikinci hafta koptu Beşiktaş.
Tabii canım.
E, lig bitmez Ersin bak. Bir büyük takım
Eylül sonrasındaki, Eylül-Ekim sonrasındaki milli aralardan sonra Beşiktaş'taki hava yazdan güneş gitti.
kopma başlıyor.
Hani hafif böyle bulutlu falan da değil. Bir anda kara bulutlar, yağmur, sağanak, sonra kar falan olmaya başladı. Yani ligden tamamen kopmuştu biliyorsunuz.
İstanbul'da da öyle oldu son iki üç günde abi. Bir buz gibi oldu hava bir anda İstanbul'da da.
İstanbul yani.
Ersin şunu söylüyorum. Çok zor iştir büyük takımda. Yarıştan erken kop- koptuğun an o antrenman geçmez, sezon geçmez, e, kendi sahanda oynadığın maçlar geçmez. Çok zorlanırsın yani.
İyi durumda Beşiktaş. Ha, eksikleri yok mu? Var. Hala oyunda tartışabileceğimiz birçok şeyi var. E, defansif kurgusu da hala zaafları var ama ama puanı çıkardılar.
Ama ligin en az gol yiyen takımı. Ligin en az gol yiyen takımı.
Evet.
Bir de mağlup olmayan iki takım oynayacak.
Evet. Kalesinde beş gol gördü.
Galatasaray ve Beşiktaş.
Evet işte Galatasaray Fenerbahçe.
E, mağlup olmayan Trabzonspor da var.
Trabzonspor var. Evet.
E, mağlup olmayan iki takımın mücadelesini izleyeceğiz. Bence galip gelenin öne geçeceği bir maç olacak. Yani puan anlamında söylemiyorum.
Ya öne geçen
Puan durumu anlamında, puan tablosu anlamında söylemiyorum. Daha yani aynen rüzgarı arkasına alacak gibi geliyor.
Rüzgarı arkasına mı alırız?
Beşiktaş kazanırsa Beşiktaş için aynı şey, Galatasaray kazanırsa Galatasaray için aynı şey.
hmm.
Sana fırtınadan önceki sessizliğin vücut bulmuş halini göstereyim mi?
Göster.
<laughs> Oturuyor orada bak. Buyurun Ümit Bey. <laughs>
<laughs> Ümit Karan, beğendin mi Beşiktaş'ı bugün?
Buyurun Ümit Bey.
Önce şöyle başlamak istiyorum. Beşiktaş seyircisini kutlamak istiyorum. Maçtan önceki pankarttan dolayı Cumhuriyet'in bekçisiler. Teşekkür ederiz. Güzel bir pankart olmuş. Onu bir te- teşekkür etmek var değil mi
Net.
Evet, çok tabii tabii.
Lafı
Var var verdik.
Evet evet bizim de aklımızdaydı, unuttuk.
Ha.
Verdik, bir daha veririz.
Ha.
Tebrik edelim.
Tabii.
Müthiş. Bir giriş yapmadan şunu söyleyeyim mi? Kapatmadan teknik kısmı. Rafa Silva'yı biraz mutsuz görüyorum. Biraz mutsuz. Yani son iki üç maç Bronckhorst onu sağ ve sol tarafa atmıştı.
Evet, bugün
Bu, bugün yine mevkisine döndü. Tabelaya dokundu.
ve golünü de attı.
Golünü de attı. Ama böyle mesela golden sonraki sevinçle coşkuyu göremediğim dakika acaba acaba soruları geliyor kafama. Umarım son iki üç haftada pozisyondan gelen mutsuzluktur o. Başka bir şey değildir umarım.
Ümit Karan.
Bu, bu maçta Van Bronckhorst'un kadro seçimi daha doğruydu. Daha önceki maçlara göre bana bana sorarsan. Da bu benim fikrim. Herkesin kendi kendine yorumlayabilir. Semih ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Tabii Semih, ben burada üç haftadır söylüyorum oynaması gerektiğini. Tabii bu oynaması gerektiği zamanlarda sportif başarı da gerekiyor. Tabii bunu zaten çocuk gol katkısıyla işte penaltı, asist gibi etkisiyle zaten yapmaya çalışıyor. Ama asıl önemli olan Beşiktaş için çok büyük bir gelir kaynağıdır. Bunu sat, pazarlaman için de Avrupa'daki vitrinde de göstermen gerekiyor. Sen bu çocuğu iki üç haftadır bilmediğimiz sebeplerden dolayı oynatmıyorsun veya Muçi'yi tercih ediyorsun. Yani bir yabancı oyuncu, genç bir yabancı oyuncu, bizim de genç Türk oyuncumuz. Yani benim tercihim her zaman tabii ki Türk kardeşlerimizin, Türk gençlerin yanında olduğumuzu her seferinde burada herkes dile de getirdiği gibi ben de söylüyorum. Yani çünkü biz bunlardan para kazanacağız. Yani sen Muçi'ye on milyon vermiş olabilirsin ama sen Semih'ten belki yirmi milyon kazanacaksın. Ama sen Muçi'den o parayı kazanamazsın artık. Onu bir kere söyleyeyim. O yüzden bence Semih'in oynaması doğru. Oyun, Emirhan zaten müthiş oynadı.
Emirhan.
Emirhan zaten defalarca Volkan Hoca'yla söyledik.
Beğendim bugün. Coşkusu, sertliği, pozisyon alması gayet iyi.
Yani bence doğru tercihler yaptığını düşünüyorum Van Bronckhorst. Ama şimdi Galatasaray Beşiktaş arasındaki farka gelirsek, Abi şimdi Galatasaray öyle bir forvet hattı oluşturdu ki şampiyonluk yarışında öyle avantajlı gözüküyor ki, çünkü bana göre şampiyonluk yarışında ön hat çok önemli. Tabii kaleci, defans da önemli ama iş bitiren oyuncu her zaman ön plana çıkabilecek bir ligde gidiyoruz şu an. Çünkü Anadolu takımları görüyorsun. Çok fazla etki yaratamıyor artık büyük takımlara karşı. Dolayısıyla bugün gördüğüm Beşiktaş'ın girdiği pozisyonlar bir tek Immobile belki top gelirse değerlendirebilecek gibi duruyor. Ama sen rakibin bugünkü maçta Galatasaray'da olsaydı bu fark çok, maç çok farklı yere giderdi diye düşünüyorum. En az beş altı yapardı Galatasaray bu maçı.
Şimdi var mı bir Ümit Karan Anadolu takımında?
Yok.
Ee, Tümer Metin var mı Anadolu takımında? Sizin Samsunspor'da olduğunuz dönem gibi, İlhan Mansız'la olduğunuz dönemdeki gibi şu anda var mı?
Şimdi bu sene şöyle bir
O
Şunu
<clears throat>
kalitede, o seviyede
şöyle bitireyim Volkan Hoca,
tabii
oyuncular.
sana
abi sen bitir bitir.
Yerli
sana laf.
He?
oyuncular da bu anlamda
Ben sana burada
Ya, ya
sıkıntı yaşıyor.
haftalar önce
bence yerlisi de yabancı da yani elle sayılabilecek olan oyuncu. Eskiden her bir yerlilerde dokunuşu vardı yani Anadolu takımlarının içerisinde.
Ersin, ben sana burada Doğru. Ben sana dört hafta önce buradan bir, bir soru sormuştum. Belki hatırlarsın. Almanya Ligi'ni kim domine ediyor? Hatırlıyor, sordum mu sana? Hatırlıyorsun değil mi? Soruyu sordum sana. Almanya Ligi'ni hangi takım domine ediyor?
Bayern Münih.
Sen bana sordun değil mi? Ben sana o zaman dedim ki bak Galatasaray böyle devam ederse Bayern Münih gibi olur dedim değil mi burada?
Evet.
Şu an bak o yol o doğru bak o yolda doğru gitmeye başladık, farkında mısın? Çok çünkü oyun anlamında Galatasaray tamam çok üstün oynuyor, çok fark yaratıyor. Bir de çok fazla fark yaratan oyuncusu var. Sen bugün bir liste getirdin. on golda on dört tane on beş tane oyuncu zaten direkt katkı yapmış.
Gol dağılımı. Tabii. Daha dokuz maçta bir de.
Yani yani bu inanılmaz bir ve sen elindeki bak Sara gitti.
dokuz maçta o farkı ortaya koyuyor işte.
Bir de Tete gitti. Hani sen genişli kadronu da biraz daha daralttın aslında.
Kerem gitti.
Daralttın bir kadrodan bahsediyorsun. Bir tek kim geldi? Osimhen geldi. Onun dışında hani bu geldi. Ha Salah geldi ama daha yeni oynamaya başladı.
Osimhen de üç kişilik oynuyor ama gidenler gibi.
Abi işte bak bir şey söyleyeceğim ama demek bazı şeyler doğru yapılıyor. Ömer yani bak
O neydi ya? Ben dün akşamın etkisinden çıkamıyorum bugün.
Şimdi bantla vereceğiz dün akşamın etkisini.
yani ben benim şunu anlatmaya çalışıyorum. Ön hat çok önemli şampiyonluk yarışında. Sen de biliyorsun yani.
Net, net, net.
Yani bence bu yarış
Bak Galatasaray diğerlerinden farklı kılan şey ne biliyor musun? Galatasaray'ın omurgası çok sağlam.
omurgayı biraz zaten omurgayı biz iki senedir
Yani Muslera, torreira, ee, önde Icardi,
Sanç, Mertens, Mertens, Abdülkerim
Davinson Sanchez, Mertens'i de koyalım iyi oynadığı durum. O dört kenara kimi koyarsan oluyor zaten yani. Kerem gitti, Barış çıktı. Kerem Kerem kötüydü, Barış çıktı. Kerem gitti, Yunus çıktı şimdi. Bir şekilde şans. Şimdi Ziyech geliyor.
ama şimdi yarın Immobile'ye bir şey olduğu zaman orada oynatacak oyuncu yok.
Şöyle bir gerçek var mı ligde bu sene?
Doğru.
Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe. Üç tane büyük. Diğer takımlardan bu takımları yenebilecek bir takım gözüküyor mu?
Yok.
Belki işte deplasmanda beraberlik değil mi?
Yani işte deplasmanda zorlayacak. Zorlayabilecek. Hadi sürpriz olursa kazanabilecek maçlar olabilir.
Bu sene abi bence hani o yüzden ben bu haftaki Galatasaray Beşiktaş maçını çok önemli buluyorum. Bu sene büyük takımların kendi aralarındaki yaptıkları maçlar şampiyonluğu belirler.
Bak şu an sen dedin ya demin puan farkı. Bu puan farkı açarsan sen rakibini beklemek zorunda kalacaksın.
Hı hı.
Ve bu ligde artık beklemek sana bir şey kazandırmayacak, çok net ortaya çıkıyor.
Tabii. Doğru.
O yüzden bence dediğim gibi ön hat çok ön plana çıkacak. Yani En-Nesyri'nin devamında bir şey getirebilecek mi? Dzeko nasıl devam edecek? İşte dediğim gibi Beşiktaş'ta Immobile'nin dışında santrafor yok. Yani Mustafa var, daha göremedik kardeşimizi. O da genç yetenekli bir çocuk ama göremedik ki. Ama
Semih oynasın oynasın da kenar biraz zor ya. Kenarda
Yok ama bence Semih kenar oynar abi.
öyle mi? Tipik santrafor değil mi?
Değil bence. Ya kenar oynar ya santrafor arkası oynar.
Bence santrafor arkası daha iyi.
bence bence yalancı bir dokuz numara oynayabilecek gibi.
Yalancı dokuz evet.
San, santrafor arkası iyi bence.
Yani bence Beşiktaş'ın gol atma problemi var.
Immobile'yi verelim. Immobile şu anda tabii gol yükünü e, Beşiktaş'ta en fazla çeken oyuncu. Grafikler halinde de hem Immobile hem de Rafa Silva'nın performansını verdiğimizde şimdi sadece oynadığı e, iki maçta gol atamadı e, Immobile. E, bir Trabzonspor'un e, e, Trabzonspor'la oynanan maçta sıfır sıfır bitmişti zaten o karşı.
Ersin sekiz gol tabii önemli bir rakam. Bunun beşi penaltı olabilir.
Beşi penaltı, evet.
Ben penaltının da sayıldığını bir ülkede yaşıyorum. Gol goldür yani, benim için fark etmiyor. Artık eskisinden eskiden penaltı atılırdı. Şimdi penaltı atmak eskisi kadar kolay değil.
Değil tabii tabii. Ee, Samsun'da yine aynı şekilde gol atamamıştı ama onun dışındaki maçlarda Antalyaspor maçı iki, Sivasspor maçı penaltı, Eyüp maçı penaltı, Kayseri maçında biri penaltı, Gaziantep penaltı, Konya bugünkü penaltı. Toplam sekiz gol, beşi penaltı. Resmi maçlarda da on üç maç, on iki gol, altısı penaltı.
Immobile'nin Immobile'nin yanına kimseyi koyabiliyor musun Rafa'nın dışında?
Rafa'nın dışında şu anda koyamıyorum. Gedson Fernandes'in performansı aslında e,
İlk haftalarda iyiydi.
Hadi üç oyuncu ol.
iyi, evet, evet.
Bak yine aynı konuya geliyoruz. Yine üç dört oyuncunun üstüne çıkmıyor. Aynısı Fenerbahçe'de üç dört oyuncunun üstüne çıkmıyor. Zaten takım oyunun Galatasaray'da ne kadar iyi olduğunu o senin verdiğin istatistiklerde zaten ortaya çıkmış oluyor.
Tabii. Yani Gedson Fernandes on üç resmi maça baktığımızda altı tane gol, bir tane asisti var Gedson Fernandes'in. Şöyle lige yansıması, ligde de üç tane.
Kariyer sezonu bir de. Bu sene kariyer sezonu.
Kariyer sezonu olur diyorsun.
Daha önce beş yapmış daha önce.
Evet, evet. Bir de Rafa Silva'nın performans grafiğini verelim. Rafa Silva'nın uzun zamandan beridir tabii gol sevinci ya da asist sevinci de yaşamıyordu Rafa Silva. İlk iki hafta biliyorsunuz gol atmıştı. on sekiz Ağustos Antalya maçından sonra ligde ilk kez gol sevinci yaşadı.
Önlem de alıyorlar şimdi tabii.
Abi bir de korkmaya başladı.
Önlem alıyorlar.
Bir de sert giriyorlar ya.
Biraz biraz tedbirli ama
Korkmaya başladı.
Bugün yalnız bir iki tane çok iyi dokunuş yaptı.
çok ya.
Ya zaten golde topu alma, önüşüne alışı.
İyi oyuncu.
Orada ön, oyuncunun ayağından çekiyor topu, görmedin mi? İnanılmaz.
Rafa'da beş gol üç asist oynuyor.
İşte başka işte başka oyuncu bulamıyorsun etkili. iki üç kişi. iki üç kişi de gidiyorlar.
O yüzden dedim ki yarışın içinde kalabilirse ilk yarı sonuna kadar Beşiktaş, yani ligden kopmazsa iki nokta transferle hem kulübe desteği hem saha içine başka bir şey konuşuyor olabiliriz.
Ömer tamam, sana katılıyorum bu konuda da. O zaman beş beş Avrupa'da havlu atman lazım.
Bana gidişat da öyle gibi yalnız. Şimdi iki maçta ha,
Ben de Van Bronckhorst'un çok önemsediğini düşünmüyorum yani Avrupa'yı.
Van Bronckhorst'ta futbolcular da öyle düşünüyordur. Bu demek değildir ki Avrupa'da havlu atalım ama
Ama bir üst tura geçmek istemiyor musun ya?
Ersin bu
Ben isterim ya.
ya istemez olur mu? Onlar da isterler tabii ki. Niye istemesinler?
Ersin bu takviyesiz ligi de götürmez bu kadro.
Ama rakipler de zor geldi. He?
Takviyesiz ligi de götürmez bu kadro.
Ha devre arası evet. Tabii devre arasından sonra evet.
Şart yani şart.
Evet.
yüzde yüz elzem iki transfer.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya istemez mi Beşiktaş taraftarı, hoca, futbolcular, yönetim Avrupa'da yoluna devam etmeyi? Ama işin bir de gerçeği var. Yani iki tarafı da bir tarafı da devam ettirmeyi düşünürken iki tarafı birden de aynı zamanda feda edebilirsin.